Evet, merhaba arkadaşlar. E, trigonometride işaret incelemesi. E, iki şeye odaklanmanız gerekiyor. Bir bölgesel e, ezber yapın bölgesel olarak. İki de esas ölçü arkadaşlar. Şimdi e, birinci bölgede hepsi artı arkadaşlar. İkinci bölgede sadece sinüs artı. Dört, üçüncü bölgede tanjant kotanjant artı. Dördüncü bölgede kosinüs artı. Burayı bir şekilde ezberleyin. Ondan sonra esas ölçü çalışması yapın. Gerisi kendiliğinden geliyor. Şimdi bölgesel olarak da e, sıfır ile doksan arası birinci bölge. doksan ile yüz seksen arası ikinci bölge. yüz seksen ile iki yüz yetmiş arası üçüncü bölge. iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış, sıfır ile üç yüz altmış aynı yeri gösteriyor. Dördüncü bölge. Evet, tekrarlıyorum. sıfır ile doksan arası birinci bölge. doksan ile yüz seksen arası ikinci bölge. yüz seksen ile iki yüz yetmiş arası üçüncü bölge. iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arası dördüncü bölge arkadaşlar. Şimdi sin yüz on. İkinci bölgede sinüs neydi? Sadece artıydı. Artı diyeceksin. Kosinüs iki yüz yirmi. Üçüncü bölgede kosinüs eksi. Tanjant üç yüz otuz. üç yüz otuz dördüncü bölgede eksi. Artı eksi eksi dedik. Yani Bursa. Evet. Sin yüz. İkinci bölgede artı arkadaşlar. Tan yüz yetmiş ikinci bölgede eksi. Kot iki, üç yüz on. üç yüz on dördüncü bölgede eksi. Kos iki yüz on üçüncü bölgede eksi. Artı eksi eksi dedik. Yani C. Evet. Şimdi seksen birinci bölge. Birinci bölgede neydi? Hepsi artıydı. O zaman artı diyeceğiz. Kos yüz altmış ikinci bölgede. İkinci bölgede sadece sinüs artıydı. Bu kosinüs dedi. Eksi. iki yüz yetmiş üçüncü bölgede tanla kot artı üçüncü bölgede. Evet, artı diyeceğiz. beş yüz arkadaşlar, beş yüzün esas ölçüsünü bulacağız. Yani beş yüzden üç yüz altmışı çıkartırsam yüz kırk kalır. Ee, yüz kırk e, ikinci bölgede sinüs de artıydı. O zaman artı eksi artı eksi artı artı olması gerekiyor. O da Adana. Şimdi negatiflerde pozitife çevirmemiz gerekiyor. Eksi elli, üç yüz altmış, üç yüz altmıştan çıkartsan üç yüz on arkadaşlar. üç yüz on. Hemen işareti de söyleyelim. üç yüz on dördüncü bölgede, dördüncü bölgede kosinüs neydi? Artıydı. Şimdi eksi iki yüz, üç yüz altmıştan çıkartırsan ne yapar? yüz altmış yapar. yüz altmış ikinci bölgede. İkinci bölgede kosinüs neydi? Eksiydi. Eksi diyoruz.
Eksi sekiz yüz. sekiz yüz bunu üç yüz altmışın katları olarak düşünürsek bin seksenden çıkartın. bin seksenden sekiz yüzü çıkartırsak e, sıfır, sekiz, iki yüz seksen. iki yüz seksen arkadaşlar e, üçüncü bölgede. üçüncü bölgede nedir? Eksi sinüs. üçüncü bölgede tanjantla kotanjant artıydı. beş yüz yirmi. üç yüz altmış, üç yüz altmış, yedi yüz yirmi yapar. yedi yüz yirmiden e, beş yüz yirmiyi çıkartırsan sıfır, sıfır, iki yüz yani iki yüz. iki yüz de üçüncü bölgede. üçüncü bölgede sin neydi? Eksiydi. Artı eksi eksi diyeceğiz. Artı eksi eksi dememiz gerekiyor. Yani C diyebiliriz. C diyebiliriz. Şunu da eksi alalım. Artı eksi eksi. Şimdi pi'lerde esas ölçü. Arkadaşlar iki pi'den önce iki pi'den dört pi bölü beşi çıkartalım. on pi, dördü çıkart altı pi. altı pi bölü beş. altı pi bölü beş. yüz sekseni beşe bölelim. Hemen basit. yüz seksen bölü beş otuz altı. otuz altıyı altı ile çarp. otuz altıyı altı ile çarp iki yüz on altı. iki yüz on altı üçüncü bölgede. üçüncü bölgede kosinüs neydi? Eksiydi. Evet, on bir pi bölü beş. Esas ölçüleri dediğim gibi iyi bilmeniz gerekiyor. on biri beşin iki katı ne? on. ona böleceksin. Bir kere var on. bir kaldı. Pi bölü beş yapar. yüz sekseni beşe böl otuz altı. otuz altı birinci bölgede hepsi artı diyeceğiz. Ancak bakın sinüsün önünde bir eksi var. Artı ile eksi çarparsak eksi olacak. yirmi bir pi. yirmi biri kaça böleceksin? sekizin iki katı ne? on altı. O yirmi birde on altı bir kere var. on altı çıkartırsak beş kalıyor. Yani beş pi bölü sekiz. beş pi bölü sekiz. Bunun esas ölçüsü. yüz seksene yakın değer de olabilir. Hani yüz seksen bölü sekiz desek. iki defa var. on altı. yirmide üç. Yani yakın değer gibi düşünebiliriz. yirmi üçü beş ile çarparsak yüz on beş. yüz on beş ikinci bölgede tanjant eksi diyebiliriz. Evet, kırk bir bölü on bir pi. kırk bir bölü on bir pi. Ee, kırk biri kırk biri on birin iki katı ne? yirmi ikiye böleceğiz. Bir kere var. Yani negatif olduğu için ben üstünü düşünüyorum arkadaşlar. iki kere var diyelim. yirmi iki iki ile çarparsak kırk dört yapar. Çıkartırsak üç kaldı. Yani üç pi bölü on bir gibi düşünebiliriz. Ee, yüz sekseni on bire bölecek olursak e, yaklaşık değeri yüz seksen bölü on bir. Bir kere var on bir, yetmiş, altı, on altı, on yedi desek yedi, yetmiş yedi, on altı diyelim. on altıyı üç ile çarpsak kırk sekiz. Birinci bölge oluyor. Birinci bölgede hepsi artıydı. Artı ama ön tarafta eksi var. Eksi diyeceğiz. Yani hepsi eksi oldu arkadaşlar. Adana. Evet, esas ölçü çok önemli. üç yüz on beş dördüncü bölgede sin eksi. Eksi beş yüz arkadaşlar, üç yüz altmış üç yüz altmış diye düşünürseniz yedi yüz yirmiden yedi yüz yirmiden beş yüzü çıkartacağız. sıfır, iki, iki yüz yirmi. iki yüz yirmi esas ölçüsü iki yüz yirmi. Yani üçüncü bölgede. üçüncü bölgede tanjant neydi? Artıydı. sekiz yüz elli beş e, esas ölçü sekiz yüz elli beşten sekiz yüz elli beşten yedi yüz yirmiyi çıkartalım. Evet, beş, üç, bir, yüz otuz beş. yüz otuz beş arkadaşlar ikinci bölgede, ikinci bölgede kod eksiydi. Eksi artı eksi oldu. Yani A. Devam edelim. Evet, bölgesel olarak, bölgesel olarak elli. Birinci bölgede, birinci bölgede hepsi artı. iki yüz. Üçüncü bölgede kod artı. yüz altmış. İkinci bölgede e, eksi, tan eksi. İkinci bölgede sadece sinüs artıydı. üç yüz. Dördüncü bölgede, dördüncü bölgede kod eksi arkadaşlar. Yani iki artı iki eksi Adana. yetmiş. Birinci bölgede hepsi artı. iki yüz. Üçüncü bölgede kos eksi. Birinci bölge tan altmış artı artı eksi artı. Artı eksi artı Denizli. Evet, iki yüz elli beş. Üçüncü bölge. Üçüncü bölgede sin eksi arkadaşlar. yüz. İkinci bölgede kos eksi. üç yüz tanjant üç yüz. Yani dördüncü bölgede eksi. Kot yetmiş beş birinci bölge. Birinci bölgede hepsi artı. Eksi eksi artı. Yani Bursa diyebiliriz. Evet, konu basit. Bölgesel olarak bölgeyi ezberleyeceksiniz. Birinci bölgede hepsi artı. İkinci bölgede sinüs artı. Üçüncü bölgede tanjant kotanjant artı. Dördüncü bölgede kosinüs artı. Ee, bir, burayı ezber yapmak zorundasınız. Yazıyorum. Ezber. Bir de esas, arkadaşlar esas ölçüyü iyi bileceksin. Evet, kolay gelsin.